Günaydın. Günaydın hocam.
Bu benim 35-36 yıllık öğretmenlik hayatımdaki en güzel sürprizdi, onu söyleyeyim. Okul içerisine girdim. Öğrencilerim çok güzel şiir okudular bana. Ben o an gerçekten duygulandım. Bilmiyorum video çektiniz herhalde. Niye çıktım bilmiyorum ama çok duygulandım. Bizim için en güzel hediyeydi zaten o. Ben bunu ömrüm boyunca bu hediyeyi unutmayacağım. Bunun üzerine bundan daha güzel hediye olacağını da düşünmüyorum. Bizim amacımız zaten öğrencilerimizi bir yerlerden bir yerlere getirebilmek, iyi bir hayat vaat edebilmek onlara. Amacımız bu zaten. Sadece bir gün değil de her gün bizim için öğretmenler günü. Bizim düşüncemiz, duygularımız, düşüncelerimiz bunlar.